Doğal Düşün T V'ye hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerle beraber olmanın mutluluğu içerisindeyiz. Bu süreç içerisinde hastalıklar ve dönem dönem yoğun iş temposu yüzünden sizlerle birlikte olamamıştık. Bundan sonra elimizden geldiğince yeni videolar yapmaya ve sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bu videoda yedikule marulu yetiştirirken kendine has olan formunu elde edebilmek için bir püf noktasını anlatmak istiyorum. Marul yetiştirmek nispeten kolaydır. Ancak bazı şartlar, özellikle sıcak havalarla ilgili bayağı bir sorun yaşarız. Marulun yetiştirilmesiyle ilgili ince detayları başka bir videoya bırakalım ve burada biz sadece o formu nasıl elde edebilirizin basit bir yöntemini anlatmaya çalışalım. Özellikle yedikule marulları form gereği, yapıları gereği dik kule şeklinde büyümeye elverişlidir. Ancak dediğimiz gibi on sekiz derecelerin üstünde bir sıcaklığa rastladığı zaman o dik formunu oluşturamaz ve yaprakları yana doğru yayılmaya başlar. Bunu önlemek için rafya veya enli herhangi bir lastikle yaprakları bağladığımız zaman yeni çıkan yapraklar içeride bir kule şeklinde dik yukarıya doğru büyümeye çalışacaktır. Bu da bize istediğimiz formu elde edilmesinde yardımcı olacaktır. Ancak yaprakları yırtabilecek incelikte bir şeyle bağlamamaya çalışın ki yapraklar yırtılırsa hastalık riskleri oluşmaya başlar. Bu videoda rafya veya enli lastiklerden değil de çoğunuzun evinde rahatlıkla bulabileceğiniz eski taytların bacaklarını birer parmak genişliğinde keserek yuvarlak bir lastik oluşturacağız ve bu lastiklerle marullarımızı bağlayıp onlara o dik formlarını kazandırmaya çalışacağız. Lastiklerimizi bu şekilde kestikten sonra yapraklarımızı en alttan yukarıya doğru nazikçe bir şekilde toparlıyoruz ve kestiğimiz tayt parçalarıyla marulumuzu bağlıyoruz. Ayrıca bu şekilde yaparak içerisine su girmesini de önleyeceğimiz için mümkün olduğunca hastalıklardan uzak bir marul yetiştirme şansı da olacak. Marulunuzu doğru sularsanız, doğru gübrelerseniz ve dediğimiz şekilde özellikle on sekiz derecenin üstündeki sıcaklıklara maruz kalabilecek bir bölgedeyseniz mutlaka yapraklarını bağladığınız zaman yeni yapraklar size bir kule şeklinde marul elde edilmesine yardımcı olacaktır. Bu metodu hemen hemen her dik şekilde büyüyen marul çeşitleri için uygulayabilirsiniz.
Bir videonun daha sonuna geldik. Kimsenin sizi doğal düşünmekten alıkoymasına izin vermeyin. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın.